Ben de bekliyordum fakat.
Evet, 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 doğru.
Doğru adresi bulmuş sonunda.
Peki gelelim Sevda Mecburi İstikamete. Şimdi e, hasta galiba değil mi Elif Ceren Balıkçı?
Evet.
Şu anda şey olmuş, e, ne?
İnfluenza.
İnfluenza. Evet. E, peki o, o nasıldı? Nasıldı sette onunla olmak?
Benim hiç sahnem olmadı.
Biz genelde beraberdik. Çok keyifli. Ee, kendisi de çok keyifli bir insan. Onunla olmak da çok güzeldi.
Çok ikna edici geldi bana.
Evet. Ee, oynarken de ikna oluyorsunuz. Böyle bakınca ikna oluyorsunuz yani.
Değil mi?
Çok tatlı bir insan.
Pırıl pırıl, pırıl pırıl.
Ha.
Çok istekli bir de. Yani
Peki e, çekimler nasıl yapıldı? Mesela bu e, şeyler, e, flashbackler e, önce günümüz sonra mı? Nasıl, karışık mı çekildi?
Ee, karışık genelde. Hatta bir tane e, tek plan sahnemiz var. Aslında orada hem geçmiş hem gelecek hepimiz bir aradayken sette e, kamera geçmişe döndü.
Hem geçmiş hem geleceği değerlendirdi. Tek plan çekti onu.
Ee,
Evet. İkinizin karşılaşmaları da çok güzel.
Evet. Yani benim e, bir ağaç var, o ağacı geçmişe şey yaparken geçmişe dönüp o ağaçta onların gençliklerinin sahnesi oldu.
evet.
Çok güzel bir sahneydi o.
Evet.
E, çok iyi değerlendirdi Çağan onu.
Aslında genel olarak o karışıktı yani. Öyle de vardı, öyle de vardı. Genel.
O da çok güzel bir katmanı e, filmi. Yani senin e, oynadığın rolün gençliğinin e, çatışması ve gençliğin hala kariyerle ilgili, yani yaşanmış bitmiş bir hikaye üzerine o gençlikteki fikirlerin...
Çatışması. Beyni kaynıyor hala gençliğiyle.
Evet, ha, evet, o çok acayip bir buluşma ya. Çok evet. Acayip. Ya alışılageldik bir buluşma değil. Biz filmlerde genelde şeyi görürüz işte, adam çocukluğuyla karşılaşır filan. <laughs> Yani ve bunu hatta hatta orada şey yapılır, başka duygusallıklar yaşanır yani. Ama böyle bir mesleki bir meselede birbirini uyarmak, birbirine şey yapmak.
Gençliğiyle savaşıyor.
Savaşıyor, evet. Çok çok acayip.
Evet, o star haliyle savaşıyor çok fazla. Ee, çok karşı karşıya geliyorlar.
Evet. Ve yanlış buluyor onu.
Şey işte şimdiki aklım olsaydı diye bir şey vardır ya,
Evet.
Evet.
hayata yaklaşım.
Evet.
O şimdiki aklım olsaydı'yı fazla yoğunlaştırmış kendi içinde. Onun için belki çok büyük bir çatışma yaşıyor onunla.
Peki e, ne kadar sürdü çekimler?
Ee, benim için toplam on beş on beş on altı gün
Toplam bir buçuk aya
altı hafta.
civarıydı.
yakın, altı hafta ya yakını.
Senin ne kadar günün vardı abi?
Hep vardı.
Hep vardı.
Yani.
Yani.
<laughs>
<laughs> Uzamış mı?
Hep
Yani şey.
Öyle bir anlattınız ki özendik be abi.
vardı ama çok keyifli bir çekim dönemiydi.
Evet.
Vallahi orada olmak istedik.
Hep öyle derler ya çok güldük diye. Biz fazla gülmedik ama güzeldi.
Yani baştan biliyor muydunuz böyle bir böyle bir laboratuvara, e, hakikaten bir oyunculuk laboratuvarına girdiniz orada. Yani yönetmen de buna hazır ve siz de hazırsınız. Ee,
Ama şöyle bir şey var ya Okan, biliyorsun sen de bunu, kaç tane film yaptın. Bodoslama ortasından giriyorsun işe.
ya.
Tiyatrodaki gibi hiçbir zaman böyle bir iyi kurulu oyun düzeni gibi girmiyorsun meseleye.
Hmm.
Halbuki baştan Birinci sahneden son sahneye çekilen bir film oldu mu dünyada bilmiyorum. O başka bir e, dramaturji yaratır, başka bir senin inandırıcını yaratır. Ortadan giriyorsun, sona giriyorsun, sonra başa dönüyorsun. Esasında bu şaka gibi bir şey ve burada seyirciyi inandırmaya çalışıyorsun.
Rahmetli Zeki Alasya e, çok anlatıyordu. Biz beraber bir film çektik onunla, Oyun Bozan diye. E, Nesi Çölgeçen filmi, bir sanat filmi, öyle Yunanlarla ortak yapımdı. E, o sürekli bana şeyi söylüyordu. İlk çekilen sahneyi, hatta bir yer yapmış denemiş de galiba bunu. İlk çekilen sahneyi, ilk günleri, diyelim ki ilk iki üç günü çeksek ve sonra güzel bile olsa bunları çöpe atabilsek. Sonra program aynen devam etse, karakterler otursa ve dönsek ilk çektiğimiz günleri tekrar çekebilsek.
Şahane bir şey.
Yani.
Mesela dizilerde yapıyorlarmış bunu.
Hı, hı.
Beşinci bölümden başlıyorlar.
Hı.
Birinci bölüme doğru gidiyorlar. E, tabii beşinci bölüm arada o acemilik kaynıyor. Çünkü bir, iki, üç, dört çok güzel oluyor.
Hı, hı. Evet, evet, evet.
Ama sinemada mesela bu yapan olduğum hiçbir bilgim yok. Belki biliyorsundur. Acaba senaryonun başından sıralı tabii teknik olanaklar ve zamanlama çok önemli. Bir film öyle çekilse nasıl bir sonuca ulaşır?
Hı, hı.
Tiyatro gibi. Yani ilk sahneden başlayacaksın çalışmaya. Sonra doğru o gelişim bir aktörde, bir konuda nasıl bir doruk olacak, nasıl bir iniş olacak? Bence çok daha yararlı olur ama e, olasılığı herhalde zor bir şey.
Pahalı. Peki şey var mıydı beraber toplanıp böyle bir e, okuma provası yapma filan?
Bir kere.
Yaptık, bir kere yaptık.
Aslında işte bu da sinema oyuncusunun yani ne kadar zor bir iş yaptığının göstergesi aslında.
Çok.
Çok zor bir iş. Bir de yani bütün set ortamı e, kolektif bir iş.
Çok.
O da oynuyor, bu da oynuyor, bu da oynuyor filan. Sen arada çıkıp bir dakika ya belki yarın daha iyi olabilirdi benim performansım diyecek halin yok. Hepsini alıp götürüyorlar.
Yok. Çektiğin an eski.
Ya <laughs> çok çok acayip bir şey bu.